Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün üç kuruşun yepyeni bir bomba videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Bilgiye geçmeden önce sizlere ufak bir duyuru yapmak istiyorum. Arkadaşlar bundan sonra haftanın üç günü, yani her pazartesi, çarşamba ve cuma günleri üç kuruşun yeni videoları gelecek arkadaşlar. Bundan dolayı da arkadaşlar video süreleri biraz kısa olursa kusura bakmayın. Sizler de arkadaşlar videolara like atıp kanala abone olmayı ve yorumlarda arkadaşlar sorularınızı ve başka dizilerin analizini yapmamı isterseniz onları da arkadaşlar yorumlarda kesinlikle belirtmeyi unutmayın. Hepsini okuyorum, hepsini cevaplıyorum ve hepsini de kalpliyorum arkadaşlar. Hadi hemen bilgilere geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki geçtiğimiz videolarda üç kuruşta bir mafya babası olacağını ve bu mafya babasının canlandırılması için bir izleyenlerin aklına iki usta oyuncunun geldiğini söylemiştim. Bu iki isim ise arkadaşlar biri Çetin Tekindor, diğeri ise arkadaşlar Ercan Kesal'dı. Fakat mafya babası için bu iki isim de anlaşılmamıştı. Ama arkadaşlar Ercan Kesal kadroya dahil olmuştu. Bunu nasıl anlamıştık? Biliyorsunuz ki üç kuruşun ilk tanıtım fragmanında açıklamalarda arkadaşlar kadrodaki oyuncuların ismi yazıyordu ve Ercan Kesal orada yazıyordu arkadaşlar. Arkadaşlar Ercan Kesal dizide Halit karakterini canlandıracak. Fakat arkadaşlar Ercan Kesal dizide konuk oyuncu olacak. Çünkü Ercan Kesal arkadaşlar on bölümlük bir, on bölümlük bir anlaşması var arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki Çukur zamanında Barış Arduç'un Kuzgun dizisinden dolayı arkadaşlar Ay Yapım'la altı yedi bölümlük bir sözleşmesi olduğu için, bir anlaşması olduğu için arkadaşlar Çukur kadrosuna dahil olup bunu değerlendirmişti. Aynısı da böyle arkadaşlar. Ercan Kesal da arkadaşlar on bölümlük bir anlaşması var ve bundan dolayı da arkadaşlar konuk oyuncu, sakın Aras Bulut İynemli ile karıştırmayın arkadaşlar. Aras Bulut İynemli de konuk oyuncu fakat Aras Bulut İynemli sadece bir bölüm oynayacak. Ondan sonra arkadaşlar şartlar sağlanırsa, anlaşma olursa arkadaşlar Aras Bulut İynemli az kadro alınacak arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, hadi hemen gelin Halit karakteriyle ilgili sizlere birkaç bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar birinci bölümde Polis Efe Amir Kartal'a operasyon düzenleyecek ve Polis Efe Amir'in yanında Halit de olacak arkadaşlar. Halit emekliliğine az kalmış. Bu zamana kadar hayatında birçok acı çekmiş, bu zamana kadar hayatında birçok kendisine yorucu şeyler görmüş, deneyimli ve hayatında bu zamana kadar yaşadığı birçok felaket olaydan dolayı çok sert, çok katı birine dönüşmüş olacak arkadaşlar. Arkadaşlar Halit'in bir de eşi olacak. E, eşi ise arkadaşlar Semiha olacak arkadaşlar. Semiha'yı Süreyya Kilimci arkadaşlar canlandıracak. Semiha karakteri arkadaşlar kanser ve bundan dolayı da kanser tedavisi gören biri olacak arkadaşlar. Şimdi Halit'e geri dönelim. Halit ise arkadaşlar ilerleyen bölümlerde polis Efe Amir ile yine operasyon düzenlerken arkadaşlar bir operasyonda ölecek ve ölmesindeki en büyük etken, ölmesindeki parmağı en büyük olan kişi ise arkadaşlar Kartal olacak. Kumarhaneci Kartal olacak ve bundan dolayı da arkadaşlar polis Efe Amir Kartal'dan intikam almak için elinden gelen her şeyi yapacak arkadaşlar. Bu ikilinin husumetine arkadaşlar seri katil İrfan da dahil olup arkadaşlar senaryo çok güzel bir şekilde akıp gidecek ve biz izleyenlere cidden merak Merak uyandıracak, biz izleyen izleyenleri arkadaşlar bayağı senaryo sürükleyecek arkadaşlar. Bugünkü bilgilerimiz bu kadardı arkadaşlar. Çarşamba günkü bomba videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Video like atıp kanala abone olmayı ve yorumlarda arkadaşlar başka bir dizi çekmemi isterseniz ya da arkadaşlar farklı sorularınız varsa onları da yorumlarda yazmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Ufak bir bilgi daha vereceğim. Arkadaşlar yorumlarda görüyorum Çağatay Ulusoy maalesef ki üç kuruş da yok arkadaşlar. Lütfen Çağatay Ulusoy'u sormayın. Eğer soracaksanız da arkadaşlar yorumlarda Çağatay Ulusoy ile ilgili farklı bir video yap derseniz bir sonraki video arkadaşlar Çağatay Ulusoy ile ilgili bir video olabilir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.